Evde hiçbir şey kalmadı.
Kalmadı.
Hadi de ibadete gidelim.
Bir şey kalmadı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Başımızı buna yediyiz.
Tabii ki ne isterseniz onu alabilirsiniz.
Anne yediğimiz.
Tabii ki. Kızlar, sizin adınız ne?
Ha? Em, benim adım Nina.
Kardeşinin adı ne?
Em Şevaki.
Yemekleri siz mi yapacaksınız?
Hı?
Öyle mi? Ne yemek yapacaksınız?
Em burada beş bir de em bunda da.
Öyle mi?
Anne.
Zeynep, onların hepsini sen mi alacaksın?
Hı?
Tamam, hadi ver bakalım, onları tartalım kaç para tutacak. Hadi ver bana, hangisini istiyorsunuz kızlar? Durun size bir tane sepet vereyim.
Bunları.
Ona doldurun alacaklarınızı. Lina, bunlara doldur alacaklarını, sonra tartalım bakalım. Neler alıyorsun?
Bu da beş.
Domates, şeftali, havuç, salatalık da mı aldın? Kardeşin de bir şeyler alıyor, baksana.
Hı. Anne. Bakayım.
Ne aldın başka? Muz aldın, portakal aldın.
Bunda da. Anne da beni. Bir daha mısın? Kaçtı o.
Tamam, onları tartayım hanımefendi. Hemen tartıyorum bunları.
Anne, anne da sana.
Mandalinayı mı? Tamam. Bunu da mı alacaksınız Lina? Tamam.
Anne de ada.
Tamam, mandalinayı da tartacağım. Bir saniye.
Anne
Hemen tartıyorum. yedi kilo geldi bu.
var.
Bayağı da büyük geldi ya. yedi kilo geldi. Dur poşete doldurayım.
Anne anne var.
Poşete doldurayım.
Doğru var.
Bunu da tartalım. Dur bunu da tartalım. Bu dört buçuk kilo geldi hanımefendi.
Evet de var.
Portakalı da tartalım.
İki tane.
İki tane mi portakal? Tamam, ikisini tartalım bakalım. İki portakalı tartıyoruz. Aa, bir kilo geldi iki tane portakal. Şaka gibi.
Hmm.
Havuç bir tane mi aldın?
İki tane.
O salatalık. Bir saniye.
Bunu da ayırız.
Tamam, onu da al tartalım.
Anne de anne.
Bunu da tartalım. dokuz kilo. Şimdi muzu tartalım burada.
Bu benim poşetim.
Tamam, bir kilo. Bir kilo.
Ben burada istiyorum. Ben burada yiyeceğim.
Tabii ki ver bakalım, onu da bakalım. Onu da hesaplayalım. Bir saniye bakalım.
Ne yediğimi ye.
Şurada barkod vardı. Evet. Bakıyorum. beş yüz lira tuttu hanımefendi. Bana ver, bana ver. Hemen geçiyorum hanımefendi. Tamamdır. Şöyle vereyim.
Anne beni de verme.
Poşetinizi vereyim hanımefendi.
İyi günler.
İyi günler, görüşürüz. Size de vereyim hanımefendi poşetinizi, buyurun.
Çok Şurada meyve dağıtım şimdi. Hamurda düştü. Hamurda düştü anne.
Bir şey olmaz anneciğim. Ne yemek yapacaksın şimdi bize? Söyle bakalım.
Bir
Neler aldın sen marketten Lina?
Bunda da var.
Bakabilir miyim? Hmm, havuç almışsın, şeftali almışsın, mısır almışsın. Çok güzel şeyler almışsın, portakal da almışsın. Hep sağlıklı şeyler almışsın. Aferin sana. Şimdi yemeği yap bakalım. Ne yapacaksın çok merak ediyorum. Aa, Zeynep de gelmiş marketten. Gel Zeynep. Sen neler aldın Zeynep? Ne aldın? Portakal. Mandalina. Hmm, sen de hep sağlıklı şeyler almışsın. Aferin sana. Hadi sen de bana yemek yap. Çok acıktım. Bana yemek yapın hadi. Sen ne yapıyorsun? Şeftaliden yemek olmaz. Lina, yemeğin pişti mi? Bakabilir miyim yemeğine? Ne yaptın? Aa, ne kadar güzel havuç yapmışsın sen. Lina, ne yapıyorsun sen şimdi?
Anne bu benim. Anne benim nerede?
Portakal mı kestin? Onu da mı kesiyorsun? Kes bakalım.
Anne.
Evet, bunları da pişirelim ya. Havucun da var. Havucu da karıştıralım. Olur mu?
Anne burada bir şey vardı. Bunu da bakacağız.
Evet, hadi yapalım bakalım. Pişirecek misin onu da? Hadi pişir bakalım.
İşte.
Çok güzel şeyler yapıyorsun sen Lina.
Anne bunu da bir şey yedireyim.
Evet, onun da ne yapacaksın? Bak orada mısırın da var ya. Portakal mı pişireceksin bize? Mısır mı pişireceksin? Arkadaşlar bize mısır haşlayacak Lina.
İşte.
Pişti mi? Tadına bakabilir miyim?
Anne benim.
Ne senin için?
Ben.
Havuç mu? Bu da benim için mi? Tamam, bunları yiyelim mi şimdi?
Bu da seninki.
Hadi yiyelim.
Anne ben de var.
Zeynep, onda var mı? Sen ne pişirdin Zeynep? Zeynep de pişirmiş bakalım. Aa, çilek pişirmiş. Pişmedi mi daha? Tamam, tamam, pişirmemiş daha ablası. Sen ne yiyorsun Lina?
Oh, baba.
Havuç o. Afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Hı? Çok güzel olmuş.
Oy afiyet olsun.
Bir şey bir şey yemedim onu be.
Pişirmedin mi?
Bir şey yemedim.
Tamam. Seni bekliyorum. Çok acıktım ama ya. Ay teşekkür ederim. Dur bakayım bunu bir yiyeyim ben.
İşte anne.
Hmm, çok güzel tadı. Harika olmuş Hira. Senin de ellerine sağlık. Kızlar siz çok güzel yemekler yapıyorsunuz. Ben çok bayıldım bunlara. Ver bakalım yiyeyim. Teşekkür ederim.
Anne,
Ne diyorsun? Hoşça kalın.